Bu bölümde DOP hesaplamayı anlatacağım sizlere. Öncelikle kadastro durum ekranına tıklatıyoruz. Buradan daha önceden toplu DOP girişinden DOP alma ve DOP alınmayacakları belirlemiştik. Buradan işlem kısmına geliyorum. DOP hesaplamaya basmadan önce buradaki zayiat oranı sütunumuz DOP hesabıyla doluyor ve zayiat oranımız ortaya çıkıyor. Zayiat oranımız hesaplandıktan sonra zayiat miktarımız artık dağıtımda kullanılacak parsellerin hak edişleri, işletme bazındaki kullanılacak hak edişler hesaplanmış oluyor. Şimdi DOP hesabını yapmadan önce mutlaka ve mutlaka blokların endekslerinin hesaplanıp blok değer sayılarının bulunması gerekiyor. Eğer blok işlemlerinde eksikliğimiz varsa, işte bir bloğun blok değer sayısı hesaplı değilse, almadığımız blok varsa, yüz ölçümünü almadığımız blok varsa, endekslere hesaplamadıysak ya da bu hesapları istersek tekrar baştan yapabiliriz. Endeks hesapla dediğiniz vakit grafikten tekrar blokların yüz ölçümünü günceller, endekslerini tekrar bulur ve blok değer sayılarını hesaplar. Eğer bu işlemi daha önceden güncelliğinden şüpheleniyorsunuz, tekrar tekrar hesaplayabilirsiniz. Ben buradan yine de bir endeks hesapla deyip bakın hesapladıktan sonra DOP hesabına geçebilirim. DOP hesabını buradan yapabileceğimiz gibi kadastral durum ekranından işlem kısmından DOP hesapladan yapabilirim. Şimdi blokların blok değer sayılarını da hesapladıktan sonra artık burada da daha önceki bölümde hesapladığımız parsel değer sayılarında mutlaka hesaplı olması gerekiyor. Ve endekslerinin mutlaka olması gerekiyor ve DOP hesabımı bu şekilde yapıyorum. DOP hesapla dedikten sonra ekranda bana bilgilendirme yapıyor. Toplam kadastro parsellerimizin giren girmeyen yüz ölçümleri, değer sayısı, DOP alınmayacak kadastro parselleri, yani bu kadastro parsellerinin DOP alınmayacak yüz ölçümü bu değer sayısı karşılığı bu yüz ölçümünün endeks hesabından bu kadar şeklinde gösteriyor. Bakın dikkat ederseniz burada toplam blok yüz ölçümü, blok değer sayısını gösteriyor. Burada DOP hesabı yapılırken yüz ölçüm üzerinden değil, kadastro parsellerinin değer sayısı, ondan sonra DOP alınmayacak kadastro parsellerinin değer sayısı, toplam blokların blok değer sayısı üzerinden hesaplama yapılıyor. Ve burada da en sonunda benim zayiat oranım çıkıyor şuradaki bölüm. Burada tamam dediğiniz vakit kadastro ada parsel listesindeki zayiat oranım Dolar. Buradaki ekrandaki bilgileri istersek Excel'e de gönderebiliriz. Veri gönderi tıklamamız yeterli. Buraya bir isim verdiğimizde Excel'e de gönderebiliriz. Burada tamam dediğim an bakın zayiat oranı olarak güncellemek istiyor musunuz diye soruyor. Arada bu DOP'ta bir değişme var mı yok mu diye kontrol edebilirsiniz. Tamam dediğinizde projeye yansıtır. İptal dediğinizde yansıtmaz. Biz evet diyelim bakın. DOP değerim burada hesaplandı. Burada zayiat oranımı görüyorum. Zayiat miktarlarını görüyorum. Hak edişini görüyorum. Bakın artık bütün parsellerimin, bütün parsellerdeki işletmelerimin hepsinin zayiat miktarları hesaplandı. Gördüğünüz gibi artık kadastro parsellerindeki hesaplarım bitti. Yani bu projemdeki bilgiler artık dağıtıma hazır hale geldi. Buradaki hesaplamaları proje bittikten sonra arada yapabiliriz. İşte altlıklardaki alanlarda değişme olabilir. Bloklar küçülebilir, büyüyebilir. Hatta projeyi kontrol etmek için bu hesapları tekrar yapabilirsiniz. Bu ana kadar yaptığım tüm hesapları, blok işlemlerindeki, kadastro durum ekranındaki tüm hesaplamaları kontrol için tekrar yaptırabiliriz. Bu şekilde projemiz hem kontrol etmiş oluruz hem de hatalar varsa farkında olmadan onları engellemiş oluruz. DOP hesaplama konumuz da bu şekilde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.